Herkese merhabalar, hoş geldiniz. İyi akşamlar arkadaşlarım. Ben sizler için erken çekim yapmak istedim. Biliyorsunuz 16 Ekim Cumartesi günü gelecek olan ürünler bizim buradaki şok markete erkenden geldi. Onun için çekip sizlerle paylaşmak istedim. Yani sizler için erken çekim yapmış oluyorum. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Hadi bakalım. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi şimdi hep beraber erkenden ürünleri görmeye başlayalım. Arkadaşlarım bakın sizlere ilk göstereceğim ürün şöyle çok amaçlı böyle organizer var. Bunlar böyle yarın gelecek olan ürünlerden çok güzel. Şu şekilde göstereyim. Hemen şöyle kapağını açıp şöyle iç kısmını da göstereyim. Gayet büyük ve derin. Bu şekilde böyle mavisi, bir de şöyle bir mor rengi var. Çok da güzeller. Bunların fiyatları ise 15 lira. Şöyle göstereyim sizlere. Sarısı, moru, bir de böyle pembesi var. Dediğim gibi tane fiyatı 15 lira. Evet arkadaşlarım, şöyle yarın gelecek olan ürünlerden şunları da göstereyim ben sizlere. Şöyle böyle Wellsoft TV battaniyeleri var. 120-170 santim olarak geçiyor şu şekilde. Gayet güzel. Farklı farklı böyle renkleri var. Grisi, bir de böyle pembesi var. Ve böyle açık kahve tonlarında bir rengi var. Gayet, gayet güzel. Fiyatı ise 40 lira. Hemen burada böyle kadınlar için böyle pançolar var. Şu pançoları da göstereyim. Farklı farklı renkleri çok güzel. Şu şekilde şöyle bir pançolar. Bunların fiyatları ise 22 lira. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde. Bu kadın pançoları 22 lira. Dediğim gibi bu TV battaniyeleri ise şu şekilde. Çok güzel. Fiyatları 40 lira. Hemen burada ise Wellsoft batikler var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şu Wellsoft batikler ise tane fiyatı 11 lira. Bunlar da gerçekten çok güzel. Böyle yumuş yumuş, yumuşacık bir dokusu var. Şöyle göstereyim. Farklı farklı böyle renkleri var. Tane fiyatı 11 lira. Şöyle göstereyim.
Şöyle altta farklı renkleri de var. Şöyle bir pembesi. Böyle bebek pembesi çok güzel bunlar da. Arkadaşlarım bakın böyle bir de makara seti var. Böyle 2, 4, 6, 8 şöyle 10 adet var sanırım içinde. Bunun da fiyatı 9 lira. Bu şekilde rengarenk iplikler var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunlar da yarın gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Çoğunlukla böyle örgü işleri gelmiş bu şekilde. Bir de şöyle yumak iplikler var. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatları ise böyle 8 lira. Bu şekilde gayet güzel. Farklı farklı böyle renkleri var. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Şöyle çok güzel renkleri var arkadaşlarım. Böyle gül kurusu tonlarında mavisi, grisi, şöyle beyazı, siyahı, böyle her renginden varmış. Bunların fiyatları ise 8 lira. Arkadaşlarım bir de böyle tığ seti var. Bunun fiyatı da böyle 25 lira. Bu da gayet güzel. Beşli böyle silikon kaplı tığ seti olarak geçiyor. Fiyatı ise 25 lira. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Gayet güzel. Hemen bakın burada ise böyle ikili tığlar var. Bunların fiyatları ise 4 lira. Şu şekilde göstereyim bunları da. Dediğim gibi bunlar da yarın gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Bu şekilde. Bir de şöyle çelik misinalı ipler, şişler var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 4 lira. Şöyle gayet güzel böyle göstereyim. Bir de şöyle amigurumi kit seti var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da yarın gelecek olan ürünlerden, dediğim gibi yarın böyle örgü işleri geliyor. Şok marketlere bilginiz olsun. Sizler için erken çekim yapıyorum. Bunların böyle fiyatları ise 35 lira. Gayet güzel. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle terlikler var. Şöyle kışlık terlik şu şekilde göstereyim. Bunlar da 11 lira. Şöyle gösterebilirsem şu şekilde. 11 lira bunların fiyatları da. Gayet güzel. Kadın terlikleri 11 lira. Bir de şöyle Paşabahçe'nin ikili bardağı var. Bu da 11 lira. Gayet güzel burada. Şöyle. Hemen burada ise bakın balık tavası var. Bu da böyle 80 lira Cem markasının. Şu şekilde göstereyim. Burada ise böyle 3 fonksiyonlu baharatlık var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 6 lira arkadaşlarım. Şöyle. Gayet güzel böyle iç kısmı da görünüyor. Şöyle bir fiyatları böyle 6 lira. Hemen burada böyle sos tavaları var. Şu sos tavasını da göstereyim ben sizlere.
Şu şekilde. Bunda böyle fiyatı ne kadarmış hemen bir bakayım sizler için. 20 liraymış bu da. 12 santim çapında 20 lira bunun da fiyatı. Hemen burada ise bakın yer sofrası var. 70 santim büyüklükte ve fiyatı ise 70 lira. Şöyle göstereyim hemen burada. Böyle pamuklu banyo paspası var. Şunlar da gerçekten güzelmiş. Fiyatları ise 60 lira. Bakın burada ise böyle esnek buzluklar var. Şunlar böyle esnek yapıda arkadaşlarım. Fiyatı ise 6 lira. Şu şekilde göstereyim. Hemen burada ise bakın plastik poşet yapıştırıcı var. Fiyatı ise 30 lira. Farklı rengi de var. Şöyle göstereyim. Ve hemen burada ise bakın 3 başlıklı soyucu var. Bu da böyle farklı renkleri var. Şöyle pembe rengi bir de böyle yeşil rengi var. Bakın hemen burada ise böyle baton borcamlar var. Şu borcamlar da böyle 15 lira. Şöyle baton. Hemen bir de böyle kare olanı var. Bu da böyle 15 lira. Burada ise Paşabahçe'nin marin tabakları var. Şu şekilde göstereyim hemen sizlere. Bunu da böyle ikili bir şekilde 10 lira fiyatları, böyle çıkartıp yakından da göstereyim. En azından yakından da görmüş olursunuz. Böyle ikili bir şekilde fiyatı böyle 10 lira. Hemen burada ise bakın melamin tepsiler var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bir de şöyle siyah olanı var. Fiyatları böyle 23 lira. Burada ise bakın sunum tepsisi var. Fiyatları böyle 8 lira. Bir de şöyle olanı var. Fiyatları 8 lira. Gayet güzeller. Hemen böyle Ferme markasının bir de şöyle seramik banyo seti diyor. Fiyatı 40 liraymış. Hemen şöyle göstereyim sizlere bunu da. Bu da böyle sabunluk. Gayet güzel mermer desenli. Hemen burada bakın sıvı sabunluğu da var. Şöyle göstereyim. Bu da gayet güzelmiş arkadaşlarım. Bir de fırçalık var. Bu da şöyle. Fiyatı 40 lira. Arkadaşlarım bakın bir de böyle kaşıklı baharatlık var. Şöyle sizlere yakından göstereyim. Bu da gerçekten çok güzel böyle bir kaşıklı baharatlık. Şöyle içinde kaşıkları da var. Şu şekilde göstermeye çalışayım. Bunun da böyle fiyatı 20 lira. Dörtlü bir şekilde içinde böyle kaşıkları da var. Çok da güzel. Ben çok beğendim. Hemen bakalım. Bakın burada ise böyle çelik süzgeç var. Bunun fiyatı böyle 30 lira. Hemen burada böyle kahve metal şeffaf kapaklı kahve için böyle kahve saklama kabı var. Üstünde kahve yazıyor. Fiyatı 13 lira. Hemen burada ise bakın şeker için var. Bu da fiyatı 15 lira.
Ve böyle bir de çay için olanı var. Fiyatı 17 lira. Bir de şöyle normal saklama kapları var. Fiyatları 13 lira. Gayet güzel. Ve Paşabahçe'nin şöyle üçlü bardağı var. Fiyatı 13 lira. Bakın bir de şöyle yazılı 8 parçadan oluşan Paşabahçe'nin çay seti var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı 30 lira. Hemen burada ise bakın Paşabahçe'nin ikonik üçlü bardağı var. Şöyle fiyatı ise 17 lira. Hemen burada bakın böyle ahşap standlı baharatlık var. Şöyle göstereyim. Hemen bu da bu şekilde. Şöyle çıkartabilirsem bir tanesini. Bunun da fiyatı 30 lira. Üçlü bir şekilde böyle metal, ahşap, baharatlık olarak geçiyor. Fiyatı 30 lira. Hemen diğer ürünlere de bakalım. Hemen burada ise böyle cam, böyle peluşlu matara var. Fiyatı 15 liradan 13 liraya düşmüş. Bu şekilde sizlere göstereyim hemen. Şöyle. Burada ise böyle Lav markasının şöyle kavanozu var. Fiyatı 9 lira. Hemen burada ise böyle dekoratif metal tepsi var. Bu da böyle 26 santim çapında, fiyatı ise 27 lira. Ve burada bakın kavanoz kapakları var. Bunlar da 55 kuruş. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Hemen burada ise böyle yağlıklar var. Şöyle göstereyim, bakır yazılı beyaz yağlıklar. Bunlar da ne kadarmış? 750 cc büyüklükte, fiyatı ise 8 liradan 6 liraya düşmüş, bilginiz olsun. Böyle. Hemen burada ise bakın Çömlekçi markasının şöyle altılı güveç kapları var, böyle porsiyonluk. Bunlar da böyle 15 lira. Hemen göstereyim. Bu şekilde. Gayet güzel bunlar da. Ve burada ise bakın dörtlü ahşaplı sosluk var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 25 lira. Ve burada böyle Kumsal markasının şöyle bir tavası var. 16 santim çapında 27 lira fiyatı. Hemen burada ise bakın süngerli sıvı deterjan kutusu olarak geçiyor bu da. Bu şekilde gösterebilirsem tabii ki. Şöyle çıkartıp göstereyim. Bu şekilde arkadaşlarım, bir de böyle süngeri de var. Üstünde fiyatı 15 lira. Gayet güzel. Bakın burada ise böyle ahşap askılar var. Şöyle göstereyim. Dörtlü bir şekilde fiyatı ise 22 lira. Böyle bir de sarımsak ezici var. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bu da fiyatı 7 lira.
Hemen bir de şöyle bunu da göstereyim. Bu da böyle rende var. Bir de böyle katlanabilir rende, fiyatı 15 lira. Hemen şurada ise bakın baharatlıklardan var. Fiyatları 5 lira. Gayet güzel bunlardan. Şöyle göstereyim. 5 lira fiyatları. Şöyle bir de orta boy kavanozlar var. Bunların fiyatları ise 3 lira. 660 cc büyüklükte gayet güzel. Şöyle 3 lira fiyatı. Arkadaşlarım sizlere yarın gelecek olan ürünleri gösterdim. Ve diğer ürünleri de gösterdim. Yani sizler için erken çekim yaptım arkadaşlarım. 16 Ekim Cumartesi günü, yani hafta sonu gelecek olan ürünleri ben şimdiden gösterdim sizlere. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.